Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün yanımda Oğuz'la Nisa var. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasıl?
İki tane manitayı, sevgiliyi bugün ağırlıyoruz arkadaşlar. Onlar sizlerin de gördüğü gibi böyle altlı üstlü duruyorlar. Ee, güzel bir çiftler ama ben de burada tek başıma böylece duruyorum.
İsmail abi yak. Ananı avradını satayım İsmail abi.
Neyse arkadaşlar, bugünkü konumuzu size anlatacağız. Bugün kill yarışı yapıyoruz. Oğuz, Nisa, ben squad gireceğiz. Keskin nişancı modunda. Şöyle güzel bir de ortaya iddia koyuyoruz. Bu arada son videomuzdan Royal Pass kazanan arkadaşlara açıklıyorum. Birincisi Ramazan T R, ikincisi de Ege Sönmez. Bu videonun devamında da Royal Pass çekilişi var. Katılmayı kesinlikle unutmayın. En az kill alan yine yorumlardan bir kişiye Royal Pass hediye edecek. on üçüncü sezon bildiğiniz gibi geldiği için sizlere Royal Pass vereceğiz. Çok seviyorsunuz. Oğuz, ne düşünüyorsun bugün, neler yapacağız?
Kaybet, kaybetmeye gelmedim kardeşim.
Ya seni biliyorum. Senden yana hiç sıkıntı yok ama bir, bir, birazcık salabilirsin kardeşim.
<laughs>
E-sporcuyu aldık getirdik bugün.
Hadi. Evet.
Bana da sor.
S- sen ne?
Sen e-sporcu sevgilisisin.
Sen e-sporcu sevgilisi olduğun için sen süttensin. Öyle yapıyoruz. Nasıl?
Torpil istemiyorum.
Aa.
Ha?
M V P olduğumda konuşuruz bu konuları.
Hadi konuşuruz, tamam gel.
Oo, iddiayı kes, iddiayı kes.
Gel sen M V P olursan bak sen bak bir şey söyleyeceğim.
Tamam. Bunu fena patlatacağız. Evet.
Bu oynayacağımız maçta Nisa benden daha fazla kill alırsa senin takipçilerine bir tane de ben veriyorum.
Royal Pass bir de sen veriyorsun.
Evet.
Nisa bir tane şaplak gelir bence kafaya ya.
Kafana bir çarparım. Hazır mısın?
Hayır. Hayır.
Geliyor bak, geliyor.
Hayır.
Aha. <laughs> Biraz delaylı oldu. <laughs> Güzel güzel.
Belaylı mı oldu?
Aynen, sıkıntı yok.
Arkadaşlar senkronizasyonunu yapamıyoruz, orada bir sorun.
Evet. Siz yan yanaymış gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bu şekilde videoların devamı için sizlerden bir beş on bin like bekliyoruz. Atarsınız diye umuyorum.
yirmi K.
Evet, bu arada altı yüz bin abone olduk.
otuz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
İşte bu nice bir milyonlara inşallah kardeşim.
Evet. dört yüz bin kaldı bir milyona. Yavaş yavaş ilerliyoruz bakalım arkadaşlar. Abone olup zil butonunu da açmayı kesinlikle unutmayın. Şimdi oyunumuza geçelim. Bakalım neler olacak. Şimdi militariye doğru iniyoruz arkadaşlar. Burası epey bir kalabalık. Oğuz bakalım bizi atlatıyor.
Oha!
Fena.
Kanka çok fazla adam var. Sadece silah bulmaya bakın. Ben bir tane Kar doksan sekiz gördüm.
Orada V S S var. Adam V S S aldı. Adam V S S aldı.
Atla abi, aşağı atla, aşağı atla, aşağı
Aşağı atla.
Aşağı kaçın kaçın.
aşağı atla, aşağı atla. İçeriye girin, içeriye girin, silah bulalım.
Düşme.
İçeriye girin.
Girdim.
İçerideyim.
Hadi kanka bulalım.
İçerideyim Rıza Baba.
Oğuz sende V S S var.
Kanka V S S yok bende. Mini var.
Ha Nisa da,
Ben de ben de.
Şey, S K S var.
Nisa burada atladı, Nisa. Burada. Süpersin ya.
Çok iyi.
Aldım ben bu V S S'i. Gelin gelin, ikinci kata çıkalım.
Al kanka.
Tamam.
İkinci kata çıkalım hep beraber. Hep beraber oynayalım. Burası çok kalabalık. Burayı
Ay o
Ben ikinci tepedeyim
dağıtınca
değil mermi stoğumuz yok.
ben.
neyimiz yok kanka?
Bir dakika.
Mermi stoğu.
Evet evet, mermi az.
Kanka sol tarafta deri, eve yakın şey, yola yakın olan yerde ateş ediyorlar.
Oğuz sen neredesin?
Gide-, gidelim mi oraya? Kanka aşağıdayım ben. Bak şuradalar adamlar.
Dur dur.
Gel.
Birazcık lootlayıp mermi falan alalım. Çünkü mermi az.
Aynen öyle, hiçbir şey yok.
Ha sen oradasın, girdin direkt Oğuz galiba. Dur kanka.
Ha girmedim kanka şu anda.
Bizi bekle, bizi bekle.
Tamam.
Tamam, bir gitti.
Aa, burada bir, biraz daha mermi buldum ben. Arkanızdan girdi, arkanızdan girdi, arkanızdan girdi.
Çok güzel. Tamam. Hallediyorum şimdi. Çok iyisin aşkım.
Aldım.
Çok iyi be. Bende kit var.
A, ev arka ev arkası geldi, ev arkası geldi.
Kanka sana kit vereceğim. Gel gel.
üç tane vurdum, üç tane vurdum.
Bakıyor mu?
Çok güzel. Tutun beni.
Kanka tuttum ben seni.
Kiti olan varsa da atsın abi.
Var, atacağım. Atacağım sana kanka.
Tamam.
Bu nasıl bir maçtır?
Süpersin kardeşim.
Devamı geliyor Nisa, arkadan geliyor.
Neler oluyor ya?
Nerede?
Arkana dikkat. Dikkat, basma basma basma. Oğuz al şunu.
Çok güzel. Ver kanka, aldım.
Onu bitirdim, süper. Devamı var önümde.
Devam ki.
Yok değilmiş.
Teleferikte vardı.
Evet evet, onlar zaten gelecek.
En tepesindeler miydi?
Abi biz neler yaşıyoruz ya.
O zaman yargıyı
En tepe, en tepe.
Yargı modu bir açalım mı artık?
Bayağı iyi.
Gel çatıya çıkalım, çatıya çatıya.
Kanka şu anda teleferiğin tepesine bakıyorum.
Hep beraber çatıya çıkalım.
Gördüm kanka tepeyi.
Gel Nisa sen de.
Ama gözükmüyor şu anda. Vurdum.
Uy.
O o da bakıyor sana.
Lan yere yatarak olur mu o iş?
O da bakıyor, o da bakıyor.
Sıpa. O sol sol.
O da yedi.
Çok güzel kanka.
Uy.
Hop biri düştü.
A o kanka onu alıyordum. Önündeki demir engel oldu biliyor musun?
Bir, bir tane daha var bak, onu kaldırıyor orada.
Nerede?
Elektrik öldü mü?
Elektrik öldü. Bir tane daha olabilir ama arkadaşı olabilir yani.
Tamam evet şu. Anladım. İşaretlediğim binada iki tane adam var. Ortaca çatıya geçelim isterseniz.
A, bana bakıyor, bana bakıyor.
Dikkat et, dikkat et kanka, canın yok. Dikkat et. Ben ge-
Tamam.
Nerede bu ya?
Şurada. Düşmeyin. Ben onlara yandan gidiyorum şu an. Aha benim önümde, benim önümde.
Ya hayır ya, böyle göster ya göstermeseydin keşke, tüh.
Hayır ya.
Blood ölme, Blood ölme. Blood.
İyiyim, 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 iyiyim. Hiçbir sıkıntı yok.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Blood gidiyordum vallahi ha, pok yoluna gidiyordum. Aşkım tut beni. Oh yeah, oh yeah.
Tuttum seni. Ben çok heyecanlandım var ya.
Oh be.
Aşkım kitin var mı ya da bandajın?
Var.
Böyle bir oyun bayağıdır geçmiyordu ya gerçekten. Kanka dikkat et, dikkat et, geliyorum.
Ko iki yüz tarafı Container, container.
Dur.
iki yüz tarafı container.
Konteynerları mı aldı? Haydi.
Aynen sarı konteynerlar.
Dur geldim, dur geldim, dur geldim.
Gitti, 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 gitti.
Süpersin, süpersin Ozi.
Te topuk. Tamam, bu adam tek girmiş. Sen sen kim tek girmek kim oğlum, gel buraya.
Uy.
Solo muydu yani?
Aynen solo girmiş. Solo squad girmiş.
Diğerleri nerededir?
Ah be.
Artist. Artist solo squad girmiş işte.
Oraya herkesi aldığı için bekliyorum şu an.
Tamam biz bu haritayı aldık ya. Sorunsuz bir şekilde.
altı x isteyen var mı bu arada?
Bende var ya, sıkıntı yok.
No.
Abi çok iyi çıktık buradan ya.
Tamam attım o zaman.
Vallahi çok iyi çıktık.
Garanti.
sekiz isteyen var mı?
Yo, ver bende kanka, sıkıntı yok.
No.
Bakayım üç.
Herkeste var anasını satayım. Herkes mi zengin ya?
<laughs> Aa sahilden koşuyor bir tane.
Ses alıyor değil mi? Ondan korkuyorum.
Şurada.
Nerede?
Oradan çıkacak. Gelin ona basalım.
sekiz yüz otuz yedi metre.
Ben görmedim onu.
Ee, dibimiz dibimiz şurası. Bak mavi tek yaptım. Gelin ona bir basalım beraber. Gel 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 gel. Görüyor musun?
Oha, orada üç kişi var. <gasps>
O zaman bana desteğe gelin.
Geldim.
Desteğe gelin. Uf, fena bakıyorlar.
Üç kişi var ve korkuyorum.
Çok fena bakıyorlar.
Geldim.
Çok felaket bu arada.
Geldim. Desteğin kralı geliyor şimdi, bekleyin.
Kanka
Abi
Aa, dibimizde de biri var. Tamam, dibimizdekini aldım.
Bana tekrardan işaret alabilir miyim ben?
Kanka sıkıntı yok, dibimizdekini aldım.
Ben tekrardan işaret alabilir miyim? Siz orada ne güzel vuruyorsunuz.
Burası. Attım sana işaret.
Kardeşim iş.
Bunu da aldım.
Aa. Abi kaç killeri var bunların acaba?
Dur bir. Burada. Sonuncu burada. Ben bayağı aldım ya buradan. Nisa kardeşimle.
Sen iyi topladın kardeşim oradan. Neyse görmüyoruz ama.
Dur şurada bir tane daha bot var.
Bir ben bulamadım. Ya tamam ben başka yerde yapacağım ya. Başka yerde vurmaya çalışacağım ben.
Dur, dur oğlum, satmayalım oyunu.
İnşallah köprünün karşısında vardır. Bana ne lan? Ölürsem de ölürüm yani.
Ya nereye gidiyorsunuz siz? Dur.
Sen orada üç dört kişi vururken iyi.
Kanka yani önüme çıktılar, hani bana şey yapmasın diye.
İnsan kardeşini bekler ya.
Map,
Ben vururdum. <chuckles>
map'i vermeyelim diye şey yaptım ya ben, yoksa biliyorsun yani.
Kesin kesin. Köprüye gidiyorum da kesin köprüde de kimse yoktur. Ben bahtsız bedeviyim çünkü.
Ben bir şöyle ağrı kesici basayım. Güzel güzel. Sorunsuz bir şekilde.
İç kanka lazımsın bize.
O burada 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 burada.
Nereye sıkıyorsun sen?
Ozi de onu aldı.
Nerede nerede? Nerede?
Burada burada.
Oğuz onu alsın. Bu arkada kesin net bir adam var ya. Ben bunu alacağım.
Ya
Ne aldım? Za iki kişi.
Sonuncu burada. Arkadaşlar.
Sonuncu nerede? Arkada mı?
Burada olduğuna eminim. Evet, arkada olduğuna eminim.
Koş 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 koş.
Emin misin kanka?
Acaba kaç killiniz var ya?
Vallahi bu kill alanda.
Bence orada değil kanka.
Sen bu sonuncuyu vurdun mu Nisa?
Blood'un En çok merak ettiğim şey Nisa M V P mi?
Valla yok değilim.
Aa doğru, Nisa'ya salarsak daha çok kill gelecek.
Gerçekten değilim.
Şey, e, Royal Pass'te atacağız.
R P. Nisa eğer birinci olursa, yani benden fazla kill aldıysa ben R-, R P hediye edeceğim.
Bence damage'lere bakalım ya.
Aynen. Ben bir şuna bakıyorum ya.
Damage'lere mi bakalım?
He.
Yo, ona çok da gerek yok bence ama
Kanka ben adamın burada olduğunu düşünüyorum. Bir bakalım
Kankam geliyorum
Ben burada
burada mı?
ben.
kamyonun arasında
Gel gel.
Ben, ben şu anda, ben şu anda otomatik koşmayı ayarladım kanka, böyle yatıyorum.
yatıyorum ha.
<laughs> En sevdiğim. Ben de çok yapıyordum onu ya.
Evet.
Dur.
Ben bu köprüde kamyon var ya, onun
Süper bir şey. Belki
Evet.
içindeyim ha.
orka, belki orada değildir.
Yo ben yattım buraya. <chuckles>
Bulut nerede lan, orada adam yok.
Aa vurmuşlar arkasındakini.
Vurmuşlar mı orayı?
Evet evet, burada değilmiş ya. Yanlış info.
Yok, Nisa'nın, Nisa'nın oradan çıkarsa eğer var ya seni döverim.
Evet, hepsi tuzaklı.
Burada.
Vallahi döverim. Vallahi orada mı?
Nisa vuracak onu. Nisa vur onu.
Burada.
Nisa, Nisa vur onu.
Ya hayır ya. Ya Blood vereceğin infoyu M V P olmasın ya.
Hadi.
Ne olur ya.
Hadi Nisa, yapabilirsin. Yapabilirsin kanka.
Burada burada.
Kandırıyor. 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 Baba e, e yaptı.
Aa, burada.
Kandırıyor.
Ya niye yalan söylüyorsun?
Ama bir sıkıntı var.
Kandırıyor.
Bu.
Ben vuracağım.
Niye yalancı konuşuyorsun? Yalancı konuşma.
E nerede bu adam?
Kandır. Bulacağım, bekle bekle sen.
Alana gidelim bence.
Bekle sen bekle.
Yok mu bu adamın alanı ölmesi peki?
Hayda.
Şimdi bir saniye sonra ölüyormuş.
Umarım öyle bir şey olmaz. Ben derim Nisa cinli.
Bir şey söyleyeceğim. Kill sayıları aynıysa ne yapacağız abi?
Ne
Herkes
Ben çünkü gerçekten
yapacağız?
Royal Pass alacak.
kimsenin, herkesin, hiç kimsenin killini görmedim çünkü ben.
Abi hepimizin kill sayısı aynıysa ee, herkes birer tane verir artık ya herhalde.
Herkes Royal Pass alacak.
Tamam hadi hadi öyle olsun.
<laughs> Ama bu adam nerede ya?
Ama ben gerçekten görmüyorum düşmanı. Yok abi.
Eşit, eşit olduğunu sanmıyorum ama ya kill sayılarının. Bence Nisa'nın hepimizden
Ben de zannetmiyorum.
Bence de, bence de
fazla olabilir.
Hayır ya.
Nisa, Nisa kaybetti.
Bence Blood M V P. Ben öyle hissediyorum.
Evin içinde. Nisa bence evin orada.
Bence Nisa kaybetti. Evin içinde de olabilir lan adam. Doğru söylüyorum bak.
Evet evet Nisa gel gidelim şu evin içine. Bak kanka.
Ben gelmiyorum. Ses gelmedi oradan.
Aga burası boş.
Ben de
Aa, alana girmem lazım lan. Lan dört saniye.
Aa evet.
Topuk topuk.
Kanka bu alan çok vuruyor.
Ben
Alanda kalamıyorsun burada.
biliyorum biliyorum.
Koş.
O büyük ihtimal alana ölecek ya.
Sahilde de olabilir.
Ben dedim alan ölür diye.
Umarım, umarım, umarım öyle bir şey olmaz.
Ölmedi ki daha.
Umarım.
İşte ölecek ben diyorum size.
Bir şey söyleyeyim. beş saniye içinde ölürse ben de R P veriyorum iki tane.
Tamam.
Bir. Bir.
Ya hadi lan.
Sahilde ya.
üç, dört, beş.
Sahilde bu.
Yok ölmedi. Bir beş saniye daha beş tane R P veriyorum. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Yok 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 yok.
Yalancı konuşma.
on tane veriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam bitti.
Kanka benim burada adam. Ben oyalıyorum bilerek.
Allah mı?
Valla.
Ah be Blood.
Hayır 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 hayır. Vurma lan.
üç tane vurdum alanı ölecek. üç tane vurdum alanı ölecek.
Ben dedim bu alan alanı ölür diye.
Hayır hayır hayır. Kaçma lan.
üç tane vurdum. Alanı öldü.
Ben ne dedim?
<laughs>
Ben ne dedim baba?
Abi ya.
Ben ne dedim?
üç tane vurdum alanı ölecek dedim ama.
Ben dedim.
Keşke rushlasaydım ya.
Hayır bak ben bu adam alana
Keşke ya.
Keşke,
ölecek.
Keşke rushlasaydım ya.
keşke M yirmi dördümü çekip headshot, headshot atsaydım bu arada.
Of. Evet killleri alalım.
beş, altı, beş. Aa, Blood altı vurmuş.
Ben dedim.
beş altı beş mi?
Hasar?
Al.
Hasar benim daha fazla. Nisa öde.
<laughs>
Nisa öde.
Ne diyeceğim be? Bir daha çekek mi?
Evet.
Blood'un, Blood'un kanalının izleyicilerine bir adet Royal Pass veriyorsun.
Yok kardeşim. Evet ben bir tane Royal Pass istiyorum.
Şey, bilgisayar kapanıyor.
Aranızda halledersiniz. <laughs> Nasıl?
Duymuyorum.
Tamam baba.
<laughs> Bak nasıl sana yatıyor bak bak.
Duymuyorum.
Arkadaşlar videoyu beğenin, abone olup zili açın ve yorumlara I D'nizi yazın. Şanslı bir kişi Royal Pass kazanacak. Videoyu bu dakikaya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Oğuz, Nisa siz de geldiğiniz için teşekkür ederim.
Gel.
Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.